Bütün bir piyasanın kan ağladığı yerde bu Tron denen dostumuz niye yeşil? Bak, diğerlerin hiçbiri yeşil değil. Bu da gold, altın bu. Tron niye yeşil? Hemen coinmarketcal.com sitesine geliyorum. Tron'la ilgili bir haber mi var? Tron neden şu anda konuşulan coinler arasında? Hemen coins kısmına girip Tron TRX'i seçiyorum. Zaten en çok değeri olan 8. coin. Bak hemen karşıma çıktı. Bak hemen karşıma çıktı. 11 November, yani bugün. Bugün ne yapılmış? Hemen okuyalım. Smart Context. Bugün chain ile ilgili bir düzenleme yapılmış. Ve bu haberden dolayı bir yükseliş. O zaman diyorum ki ben gideceğim Tron'u shortlayacağım. Bakın dostlarım, ben habere göre işlem açarak burada neler neler yapıyorum. Size hemen göstereyim. Yani en son haber geldi. Gittik aldık, %54 kazanç. %753 kazandım. Telegram'da. İsteyen gelip bakabilir. Kendi işlemlerimi kendim yapıyorum. %753 copy trade yapıyoruz Telegram'da. Bu iş doğru yaparsan kesinlikle kazandıran bir iş.